Bir pet.
Arkadaşlar şimdi ikincisi. İkinci bölümü. Aa, bir tane pet açabiliyorsun. İki tane.
Tamam hadi. İki tane açabilirim. Çık.
Green Squares. Aa bak bak bunlar da bir şey veriyor.
Ne ve? Ya biliyorum, eline takıyorsun.
Ha, bir tane daha da. Bir daha dermine derman, sivi dermanlar, dermine derman, sivi derman.
Yine panda mı?
Panda. <laughs> Aha, panda çıktı. Panda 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 panda. Ne yapıyorsun lan?
Ne.
Panda nasıl bir pet? 15. Hiç iyi değilmiş.
Neyse tak.
Ama bak bak. Bunu takalım. Bu da bu hız veriyormuş.
Hız.
Yo, can veriyormuş.
Can da veriyor.
Hı, can veriyormuş.
O pedi de takayım olsun.
Takamıyorsun. Bir tane pet takabiliyorsun.
Nasıl lan?
Hı.
Hani? Onda bak 20 var burada. Satma. Tak.
İki tane mi taktın?
Hayır bir tane. Kim vuruyor oğlum bana?
Ya sen diğer peti taksana. Diğer peti silmişsin.
Silmemişim.
Sildin.
Oyun kesin öyle yaptı.
Aa, kodesi bir arkadan saydı, ver ver. Kodesi gene yazalım.
Onda bir tane pet mi takabiliyoruz?
Ana doğru.
Onda bir tane mi pet takabiliyoruz?
Bak bak. Gördün mü? Bak bunu takıyorsun. Bak bunu takmak istiyorsun ya. Boom! 400 Robux. Abi.
Ama o da abi.
Ben burada bir saattir arkadaşlar video çekeceğim. Bu arada bir saattir kask yemiştim.
Ya yine aynı video işte. Ayıp.
İşte 10 dakikalık video. Ben bunu TikTok'ta açacağım. Bu bir şey vermiyor. Bak ben bunu koduna yazdım Miraç sana. Mere bu froç kız.
Oğlum nasıl lan?
Neyi?
Kasım da gitmiş.
Kasım mı? What the fuck? Küçülsene.
2.
Ne iki?
2 yaptım.
2 olunca bir yap. Bir. Kim öldürdü seni? Ben ona bir vururum ölsün giderse. Vururum ölsün gittin.
Ama
Adam Hulk lan, Hulk.
bana bir daha
Ben biliciyi öldürdüm de adamı baya baya vuruyorum ben de. Ben de biraz kasılacağım.
ben
Aa bak trade attı. Trade. Ha ne ne ne.
O peri bana versene lan.
Hangi pet?
O.
Ben bu bak bu boş pet ya. Onu vereceğim.
Onu bana ver.
Bunu da bakmam
Onları bana verseydin.
Yo, onu sana vermeyeceğim. O da sana daha güçlüsünü vereceğim. Şöyle 100.
Oh, yere vurma şey gelmiş. Aa, bana vuruyor. Hep bana vuruyor. Hep bana vuruyorlar.
Neredesin lan?
Bana vuruyor.
Neredesin?
Benim boyum küçük diye bana saldırırlar.
Neredesin?
Bak burada oha kızı uçurdum.
Neredesin?
Buradayım bak. O petine odayım. Bir tane çocuk bana saldırdı. Oğlum bak bu kız bana sataşıyor.
Bak ben monstrous oldum.
Kız.
Hulk'a dönüşeceğim. Hulk olmak için çalışıyorum.
Korkmuyor. Kız uçtu lan.
Selamünaleyküm dayı. Ölmeye hazır mısın?
Gelme küçük.
Öldü lan, iki vuruşta öldü. Gel lan. Küçük bebesi. Ya ben bunu bir atışta öldürürüm ya. <laughs>
Ay!
Ya ne yapıyorsun lan ya, ben sana var ya ben
Ay!
Ha ama yanlışlıkla seni öldürdüm lan, kızı öldüreceğim diye.
Seni bekle, seni uçurmaya çalışacağım.
Kızı da öldürdüm ama. Çat.
Bekle seni.
Oğlum niye karışıyorsun öyle? Karışarsan böyle ölürsün işte.
Bekle seni.
Hadi bekliyorum ha. Hadi bekliyorum ha.
Neredesin? Seni uçurmaya çalışacağım.
Bir şey olmadı ki. Can bile götürmedi. Az can götürdü.
Gel bir daha seni uçurabilecek miyim? Seni uçurmaya çalışacağım.
Hadi vur.
Evet.
Vur, önündeyim, vur.
Kaç. Oy. Hulk.
Can götürmüyor arkadaş. O kadar kaslıyım ki oğlum. Ben bu adam sana karışacak gibi duruyor lan. Bu adam sana karışacak gibi duruyor.
O adam
<laughs> Adama 1000 vurdum, 1000.
bilmiyor.
Evet bak şu kız var ya. Kız ne haber? Kız ne haber?
O bana kal. <laughs> Bak ben ne yapacağım şimdi? Bu çıkıyor.
Adam kıza 1000 vurdum. Aa, kız selamete.
Ben bunu 300 vurdum lan.
Rebit'e daha 21.000. 11. Rebit.
Ben bunu 300 vurdum.
Oğlum ne karışıyorsun öyle?
Oğlum <laughs> Oğlum uçurdum lan onu.
Karışırsan. Oğlum lan bak. Karışma.
<laughs> Uçurdum lan.
Cüceleri öyle uçurtabilirsin ama böyle Hulk'lara. Ah, beni uçurdum biraz. Hulk oldum.
Hulk'un gücü.
Hadi bakayım. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Oha. Oha.
Oğlum ne oluyor?
Oha.
Ne oluyor?
Oo, tek attın.
Oyunun kralı sensin herhalde bakayım.
Bakayım. Püf, yo adam 20.000.
Aa bana kavuşuyorlar. Aa bana kavuşuyor.
Adam.
Bana bir tane çık bana kavuşuyor. Oğlum hayırdır lan cüce.
Oğlum hayırdır? Cüce hayırdır?
Hayırdır lan cüce. Cüce.
Seni de öldürebilirim. Lan ne oluyor lan?
Git lan cüce.
Ölmedi. Bekle bekle onu ben öldüreceğim. Geldim mi yanına?
Geldim geldim.
Sen mi öldün? <laughs> Nasıl?
<laughs> Ayağım o kadar büyük ki. Hemen lan çüş.
Oğlum ne konuşuyorsun? Bakayım adam benden daha mı iyi? Adam benden... Yok, serverın kralı benim.
Sorun kralı sen misin?
Evet.
Ben sorun neyim?
Sen serverın bakayım kaçıncısısın? Sen beşincisisin.
Seni öldürürüm.
Seni daha cücük geçmiş ya, kas yapsana.
Seni öl.
Ya kas yap, seni bir tane cüce seni geçmiş. Tamam küçülüyor. Kas çalıştır. Bir tane cüce seni geçmiş bak. Aa bak sen mi geç? O oyundan çıkmış. Hadi hadi bir rebit ulaş. Hadi kas çalış. 10.000 yap ulaş.
Oğlum bu cüce bana bakıyor oğlum.
Ha, ne yapıyorsun lan? Oğlum cücüye bak. Yanlışlıkla sana vurdum ya.
Ondan çıkacağım.
Yanlışlıkla sana vurdum. Oğlum hayırdır lan? Hayırdır oğlum?
Ben ölümsüzlük olan yere gidiyorum. Bana hiç kimse karışmaz.
Oğlum hayırdır hayırdır. Oğlum hayırdır lan hayırdır.
Oğlum bu cücenin Robux'u var. Bunun Robux'u var lan.
Yo.
Robux'u var.
Ya kendi uğraştı işte. Bak ya bir vuruşta onu öldüreceğim. Sen bana 300 vurdun. Ya pek vuramadın ya. Ben limit yapacağım. Biraz kas çalışacağım. Limit yapacağım.
Ben de kas çalışacağım.
Ya bir de az kaldı. Aa! Bak bak. Bak süper punch. 10 31. Ana o bayağı var ya. O hate book varmış. Hate book. Bakacağım.
Lan küçük bir tane küçük bana saldırıyor. Hayır. Hayır bir tane küçük bana saldırıyor. Hayırdır?
Neredesin?
Lan.
Neredesin?
Aa bir tane bu küçük robot adam beni uçuruyor.
Neredesin?
Şu robot adam beni uçuruyor.
Tamam lan geliyorum.
Ay!
Bana adam 641 vuruyor.
Ne nerede la, ben ondan daha iyiyim. Ben ondan 1000 vuruyorum oğlum. Hulk'um. Hulk. Ha, gördün mü cüceyi? Cüce? Cüce ne yapıyorsun cüce?
<laughs> Cüce.
Cüce ne yapıyorsun cüce?
Cüce kadın.
Benim arkadaşıma niye konuşuyorsun?
Cici kadın. O bizim sınıfta bir tane çocuk var. Yiğit arkadaşım diyor. Cici kadın.
Oğlum bak bak, sen öldürürüm lan. Sen öldürürüm. Oğlum ne karışıyorsun lan?
Adamı.
Oğlum senin intikamını aldım.
Eyüp de ben de boyumu bir yapıyorum. Ben de boyumu bir yapıyorum.
Aa, senin yanındayım.
Ha, merhaba lan.
Koruma yerine geçek.
Ay, ben oraya.
Ben burada rebit yapacağım. Bak koruma yeri.
Burası bizi koruyor.
Koruyor.
Bu da ölümsüzlüğü, bu da ölümsüz oluyor.
Kanka ben kendimi öldürürüm. Reset çekiyorum.
Ve sen çek ve evet yap. Ben de seni bir güzel pataklayacağım.
Pataklarsan seni döverim. Pataklarsan senden küserim.
Seni patak.
Lifter oldum lan.
Nasıl?
Bayağı veriyor, bayağı veriyor.
Kaç veriyor?
300. Şaka şaka. 400. Bu pet var ya, bu pet. Bayağı veriyor.
Ya o pet bayağı veriyor bana.
Sen de bir rebit yap, ben de sana bundan daha iyisini vereceğim.
Tamam. Evet ama daha çok.
Ben var ya dün az kalsın o peti veriyordum. Hayır dedim. Arkadaşımı vereceğim yarın dedim. Öyle. Aa, 10 dakika geçmiş bile.
O da.
Hadi.